Pençe Yıldırım, Pençe Şimşek operasyonu kapsamında Nilva Seytu Dağı kuzeybatı uzanımında bir adet mağara tespit edilmiştir. Mağara 20 metre olup iki tane virajdan oluşmaktadır. Şimdi mağaraya ilerliyoruz. Mağaranın girişinden 5 metre sonra sağ tarafa bir tane viraj yapılmış. Daha sonra sol tarafa tekrardan viraj yapılmış. Muhtemelen uçak ve topçu atışlarının blast etkisinden zarar görmemek için yapılmış. Mağaranın 15 metre kadar ilerisine geldiğimizde iki tane yol bulunmakta. Sağ taraftaki yol 2-3 metre kadar kazılıp burada bırakmışlar. Sol taraftaki yol ise 5-6 metre kadar kazılıp burada sona ermiş.